YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla. Bu videoda her zaman olduğu gibi birbirinden ilginç ürünleri derledik. İlk ürünümüz sırtında da kıllar olan erkekler için dev bir tıraş bıçağı. Böylece ulaşılması güç yerlerdeki kılları kolayca kesebiliyorlar. Buysa bisikletçilere özel bir radar sistemi. Bisiklet sürücüsünü arkasından gelen veya önünde olan arabalara karşı uyarıyor. Bu kupanın üzerinde Van Gogh'un kulağını kestikten sonra çizdiği otoportresi var. Ancak tablonun orijinal halini görebilmek için kupaya sıcak bir şeyler koymak gerekiyor. Buysa sigarayı bıraktırmayı amaçlayan bir fincan. Dibinde sigara izmaritleri var. Tabii gerçek değiller ama kahve bittiğinde ortaya böyle iğrenç bir manzara çıkıyor. Pinokyo bu üründe çivi tutacağı olmuş. Bu sayede çivi çakarken çekici parmaklarınıza vurmuyorsunuz. Sıradaki ürünümüz hem ampul hem de kablosuz hoparlör. Ampul yuvasına takıldığı için ortalıkta yer kaplamıyor. Uzaktan kumandası sayesinde de kolayca kontrol edilebiliyor. Buysa müziği içinde hissetmek isteyenlere özel üretilmiş giyilebilir bir bas sistemi. Dışarı ses vermeden dinlediğiniz şarkıdaki basların tüm titreşimini vücudunuza iletiyor. Bu gördüğünüz sivrisinek kovucu bir bileklik. Bunu taktığınızda sivrisinekler 5 gün boyunca yanınıza yaklaşamıyor. Bu devasa kedi kafaları son derece gerçekçi yapılmış. Bunları takınca hem komik hem de ürkütücü görünüyorsunuz. Bu özel ısıtıcı merdivenlerin buz tutmasını engelliyor. Böylelikle kayıp düşme tehlikesi ortadan kalkıyor. Bu mumluğun içine bir kibrit kutusu yerleştiriyorsunuz. Bu sayede elektrik kesildiğinde mum, mumluk ve kibrit tek bir yerde sizi bekliyor. Bu cam simidinin ortasında şeffaf bir bölüm var. Böylece yüzerken suyun altını net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu mont küçük bir pompayla şişirilebiliyor. Yani hava ılıkken ince, hava soğuduğunda ise şişirip korunaklı bir monta sahip oluyorsunuz. Bu saydam kilit ve yanındaki özel aletler sayesinde anahtar kullanmadan kilit nasıl açılır öğreniyorsunuz. Fakat bunu ne maksatla öğrendiğiniz tabii önemli. Dinozorları seven bir çocuğunuz varsa ona böyle bir yatak alabilirsiniz. Aksi takdirde tabii ceza olacaktır. Bu ilginç ürün ekmeklerin üzerine minik kedi patisi izleri yapmaya yarıyor. Metal aleti ocakta ısıtıp ekmeklerin üzerine bastırmanız yetiyor. Peki ama niye? Onu da kedi sevenlere sormak lazım. Bu üründe kedi severler için motosiklet kaskı. Ayrıca kulaklar kaskın iç kısmının havalanmasını sağlıyormuş. Bu ürünü ayı saldırılarına karşı üretmişler. İçinde ayı kovucu denilen bir sıvı var. Ayı sizi kovalarken düğmesine bastığınızda bu sıvıyı ayıya püskürtüyor. Sıra video önerisinde. Tamer Oyun Delisi'nde yepyeni bir korku oyununa başladı. Eğer siz de korkmayı sevenlerdenseniz lütfen tam şurayı tıklayın. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.